Çocuk bir şey söyleyecek. Alalım. Kardeşim sen bir şey söyleyecektin, buyur.
Abi bir şey diyeceğim. Beni öncesi ilgilendirmiyor. Tüp kuyruğuymuş, su kuyruğuymuş. Ben şu anda 14 yaşındayım. Sanayide çalışıyorum. Ben okuyordum. Annem ve babam asgari ücretle çalışıyor. Yetiştiremediler. Ben okulu bıraktım. Şu anda ben sanayide çalışıyorum ve çıraklık okuluna gidiyorum. Evin tüpünü, elektriğin suyunu ben karşılıyorum. Gerisini kirayı falan onlar hallediyor. Bir AK Parti çıksa şimdi bana ekonomiyi Tayyip iyi yaptı desin. Adam benzini 25'e çıkardı, 22'ye indirdi. Millet sevindi. Geçen yıl benzin 7 liraydı. Bizim kapıda Allah şükür bir arabamız var, kötü de olsa. Binemiyoruz abi. Araba 2 aydır yatıyor.
Sen 14 yaşında bunları mı düşünüyorsun?
Ya beni öncesi ilgilendirmiyor. Ben ülkeden gitmeyeceğim. Şu anda ben bir tamircide çalışıyorum.
Bir ellerini çeker misin ya?
Diyecek bir şey bulamıyorum, o kadar diyeyim yani. Hiçbir şey demeyeceğim yani.